Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte MiSide demo oynayacağız. <clears throat> Benim korku oyunuydu. Daha dün oynadım ama videosunu çekemedim çünkü çok hiç yüklenmedi bile. Görücü şeyler olmuş olabilir dedim videoda ve sildim. Tamam. Şöyle ama. Oyuncu Y T. Y R değil Y T. İlama. <clears throat> Yok. Hayır. Yok. Olur musun diye soruyor. Hayır. Ol diye sormuyor yani. Ben istemiyorum yardım etmek mesela. Ben niye kimsenin donlarını, şortlarını toplasın? Bir de kızın. Hayır. Gün iki, gün otuz yedi, gün kırk değil. Tavuk çorbası mı istiyorsun? Mecbur oynuyorum. Oğlum bana. Evet. Vay be diyorsun ki yüz liralık o mu? Şöyle bir şey deneyeceğim dur. Bu daha seri olabilir böyle. D P A'yı arttırdım lan. Ezekina. Ya buraya bir de patatesini de doğrayalım şöyle. Annem izlese o şeyi burada üzülürdü. Bana ne? Ama yürüyüşe çıktığımda televizyon yanına alınır mı lan? Hayır. Ya hayır işte. İstemiyorum benim canımı almak. Aman bakalım getirelim. Ne bunlar? Oh my. Bu bizi yoksa kaydettiği disketler mi lan? Aa, neyse tamam. Ve çok parlak oyun. Evet, parlaklığını arttırmıştım. Nerede? Grafik ayarları. Altıdaydı. Altıda mı? Altı daha iyi olabilir. Az parlaklık daha iyi sanırsam. Ama galiba içine atacaktık yani. Kaç disketi var abi? Biz kız mıyız ama? Neyse tamam şu an. Ya, müzik bok gibi. Grafik. Neyse tamam. Müziği kapatamıyoruz belli. <clears throat> Şöyle hoppa.
elli para. dört yüz elli miydi lan bizim şey bile. Neyse tamam, daha değil. Şöyle <clears throat> bir şey deneyebilirim. Ama olmadı be. Para verdi tamam, bir de biraz daha para. Bastım. Bu nasıl bir disket değilse tamam. Bu kadın sanırsam bizi disketlerde saklıyor. Öyle de olacaktı. Milattan önceki televizyon. Abi şunu alayım bari ya. Bu ne ya? Yatak, hapishane yatağı gibi dört yüz para. Uf, uf. Aldım al işte. Televizyonun yok mu senin zaten? yirmi. Merhaba maskeli önce. İyi ki bana yardımcı oluyorsun. Evet, televizyonu yedi ama hırsız. Öyle olabilir de yani. Sen istedin oraya. Favorimsin dedi bana. Tabii bebeğim. <laughs> Ben sana niye hediye veriyorum? otuz yedi. <laughs> Şimdi bir anda biz yanına ışınlayacak, tahmin edeyim. Uf. Bırakayım ha. Oh, shitless. Selam yazmış bir de mal. Ben buraya gelmek istemiyordum ki. Tabii tanıdık gelecek oğlum. Adam artık oyunun içinde tanıdık geliyor diyor ya.
<clears throat> Hey, that's pretty good. Tamam, nerede olduğu çok kolay zaten. Bir bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Toka buradaydı herhalde. Toka veya kalem olması lazım, evet. Tamam, aldım. Koyacağım mı böyle? Ha, üstüne gidince koyuyorum istersen. Burada da bir tane daha vardı. Evet, toka da burada. Çekmeceleri karıştıramıyoruz, hayır. Çok değişik lan. on üçüncü olduğunu o, bu arada bir oyunun içinde olsaydınız hangi oyunun içine gitmek istersiniz? Yorumlara yazın. Allah, hangi şeyler olur da. Bir dakika ya. Nerede bu şey? Ha, burada. Burada spam mı oldun lan sen, gel buraya. Ben Yandere Simulator'daki çocuk muyum? Niye böyleyim ya? Ben yani <clears throat> koş. Aa, tamam. <clears throat> Sarı ışık yandığına göre şimdi şöyle bir içeri uhu. Bir misait, oh my god. MiSide varmış lan burada da. <laughs> Neyse tamam. Bir dakika. Hiçbir şey göremiyorum. Bir de sabah ya, burası da karanlık abi. Ne diyor? Şu güç hata. Evin hiçbir yerinde. Tarayıcıyı nereden başlatabilirim ki? Bismillahirrahmanirrahim. Tamam açtım. Low gravity diyor. Ha, biraz geldi şimdi elektrik. Tamam, artık yanıyor ışık. <clears throat> Neyse arkadaşlar, bu videonun bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Umarım beğenmişsinizdir.